Ver. E ninguém podia tocar nos jogadores do Galatasaray, que era falta. Não, nunca vi disto em lado nenhum, mas respeito o trabalho de toda a gente.
Benim işim burada hakemleri ya da farklı görev yapan insanları eleştirmek değil. Ancak burada şöyle bir durum var. Herkes sahada hakemin yönetimini çok net bir şekilde gördü. Hiç kimse, hiçbir takım oyuncusu ve hiçbir takım sahaya kaybetmek için zaten çıkmaz. O pozisyonda Galatasaraylı oyuncular bile o pozisyonun yanlış değerlendirildiğini bana gelip söylerken bile hakemin bu şekilde karar alması tabii ki bizim orada biraz daha e, gerilmemize sebep oldu. Biz onlara saygı gösteriyoruz. Onlar hakkında herhangi bir kritik ya da herhangi bir yorum yapmıyoruz. Ancak bizim tek isteğimizin de onların da bize aynı şekilde kararlarıyla saygı göstermeleri.
E é para ganhar, é para ganhar, para chegarmos ao nosso objetivo e, e para o ano, e, e para o ano tentar ser campeão, ser campeão, que é, que é isso que nós queremos.
Burada bizim ihtiyacımız olan şey bir galibiyetti. Çünkü uzun zamandır güzel bir şekilde galip gelemiyorduk. Bu galibiyeti kazandıktan sonra tabii ki takımda işler biraz daha yolunda gitmeye başladı. Çünkü Beşiktaş kulübü hep galibiyetlerle e, yaşayan, beraberliği bile düşünmeyen bir takımdır. O nedenle bu galibiyet geldikten sonra Fenerbahçe'ye karşı alınmış iyi bir galibiyetti. Ardından da olması gereken şeyler belki de bugün gördüğümüz şeyler. Biz önümüzdeki hafta Trabzonspor maçına da galibiyet için çıkacağız. O maçı da en iyi şekilde bitirip bu sezon e, olabildiğimizin en iyi yerinde bitirip artık önümüzdeki sezon tekrardan şampiyon olmak için mücadele edeceğiz. Özellikle geçen haftalarda da söylemiştim. Benim Beşiktaş'ta devam eden bir kontratım var ve bu kontrat devam ettiği sürece de benim aklımdan herhangi başka bir şey geçmiyor. Bunu çok açıkça size söyleyebilirim. Hoca değişimiyle ilgili e, bir durum tabii ki böyle bir şey yok. Çünkü ben futbolcuyum. Ben profesyonel olarak da işimi yapmakla yükümlüyüm. Bu hangi hoca olursa olsun ben sadece işimi yapmakla yükümlü olduğum için de bunu yapmaya devam edeceğim. Tabii ki Tayfur Hoca ile olan ayrı bir bağımız var. Kendisinin bana verdiği çok büyük bir destek var. Ancak özellikle ligin bu son günlerinde, bu önemli dönemeçlerde takımın her oyuncuya çok ihtiyacı var ve her oyuncunun en iyi seviyede performansını göstermesi gerekiyor. Bunlardan biri de benim. Bana da ihtiyaç olduğu zaman ben de elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyorum. Ancak bu sadece benim için özel bir şey değil. Bütün, bütün arkadaşlarımız çok iyi bir şekilde mücadele ediyor. Herkes çok iyi bir şekilde çalışıyor. Bunun herhangi hocayla bir alakası yok. Hepimiz kendi işimizi yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür, Teşekkür ederiz.